Merhaba arkadaşlar. Atatürk ilkelerinden devletçilik ilkesiyle ilgili sorular nasıl geliyor arkadaşlar? 1923 yılında 1. Lozan Konferansı ile 2. Lozan Konferansı arasında İzmir'de Milli İktisat Kongresi toplanmıştı. Bu kongrede milli bağımsızlık, milli ekonominin kurulması kararı alınmıştı. Bu özel sektör eliyle gerçekleştirilmesi kararı alındı. Fakat yıl 1930 olduğunda özel sektör eliyle milli bağımsızlığın, ekonomik bağımsızlığın, milli sanayinin kurulamayacağı anlaşıldı. Bunun çeşitli nedenleri vardı. Bir, sermaye yetersizliği özel sektörde. İkincisi, özel sektörün ürettiği malın cinsi ve miktarı yetersizdi. Dünya ekonomik buhranı Türkiye'nin şartlarını da olumsuz etkilemişti, ekonomik şartlarını. Bunun üzerine 1930'dan itibaren devletçilik ilkesi kapsamında 1933'te birinci 5 yıllık kalkınma planı uygulandı. Devlet ekonomiye el koydu ve fabrikalar açtı, ziraat enstitüleri açtı, teknik okullar açtı, teknik eleman ihtiyacı giderildi, fabrikalar kuruldu. Pamuklu dokuma fabrikaları açıldı. Sümerbank, Ereğli, Konya Ereğli'de, Kayseri'de, Nazilli'de, Aydın Nazilli'de açıldı. Paşabahçe cam şişe fabrikaları açıldı. Ziraat enstitüleri açıldı, teknik okullar açıldı. İkinci 5 yıllık kalkınma planı kapsamında 1938'de hazırlandı. Fakat 1939'da İkinci Dünya Savaşı çıktığı için bu ikinci 5 yıllık kalkınma planı uygulanamadı. Dolayısıyla devletçilik ilkesi 1930'lardan sonra uygulamaya konuldu. Özel sektörün yapamadığı devletin ekonomiye el koymasıyla yapılmaya çalışıldı. Buna devletçilik ilkesi diyoruz. Ne kadar